Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere dün akşamdan itibaren Bitcoin'de %10'dan fazla bir yükseliş yaşandı ve bu yükseliş trendi nereye kadar devam edebilir? Bunlara dair bu videoda yorumlarımızı yapacağız ve bu yükselişin sebepleri hakkında birazcık yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Şöyle dilerseniz ilk olarak genel tablodan başlayalım. Şu anda özellikle dün 5'ten itibaren bir yükseliş başladığını görüyoruz. 51.000 dolar seviyelerinde devam ederken dün Bitcoin bir anda yükselişe kalktı. İlk olarak 53.000 bandını aştı. Ardından gece saatlerinde 54.000 seviyelerini gördü ve sonrasında sabaha yakın saat 5-5.30 civarında da 56.400 57.000 seviyelerine ulaşmaya çalıştı ve bundan 1-2 saat öncesinde de artık 57.000 barajını yeniden aşmış oldu ve şu anda bulunduğumuz noktada 57.025 dolar seviyelerinde. Grafiğe de bakalım isterseniz. Grafikte şu anda günlük tabloda bir yükselen trend içerisinde olduğunu görüyoruz Bitcoin'in ve yaklaşık 27-28 bin dolardan beri bunun devam ettiğini söyleyebiliriz. Ekim aylarında başlayan bir trend söz konusu ve şu anda şöyle bir baktığımızda bizler için önemli bazı noktalar var arkadaşlar. Şu anda 57.000 seviyesi tabii ki kıymetli. Özellikle 57.400 seviyesi günlük tabloda önemli bir direnç seviyesi gibi gözüküyor. Buranın da üstünde bu yükselen trendin üst band noktası yine bizler için önemli bir direnç noktası oluşturabilir ki bu da yaklaşık olarak 59.200 dolar seviyelerine yakın diyebiliriz. Bu seviyeler bizler için dediğim gibi güçlü direnç noktaları oluşturabilir. Aşağı çekilmeler bu seviyelerden gerçekleşirse bizler için ilk önemli nokta tabii ki 54.000 dolar ve buranın aşağısında da 52.100 dolar seviyeleri bizler için önemli destek noktaları olacaktır. Tabii burada yükselen trendin orta band noktası da önemli bir destek noktası oluşturabilir. Şimdi bu noktaların aşılması durumunda, yani az önce bahsettiğimiz 57.400'ler, işte 59.100, 59.200 dolar seviyeleri aşılırsa bizleri hangi seviyeler bekler? Daha öncesinde test etmiş olduğu 61.100 seviyeleri ve daha önceki all time high seviyeleri, belki 69.000, belki 70.000 dolar seviyeleri yeni hedefler olabilir. Ondan sonrasını gerçekten kestirmek çok mümkün olmayacak. Peki bu yükseliş neden geldi? Dilerseniz biraz da onun üzerine konuşalım. İlk haberimizden başlayalım şu şekilde. Cointelegraph.com'un haberi arkadaşlar. Bitcoin fiyatı bugün neden yükseldi? Şöyle aşağılara iniyoruz. Spot Bitcoin ETF ürünlerine olan tutarlı giriş, yaklaşmakta olan Bitcoin yarılanması, bireysel ve kurumsal yatırımcıların olumlu havası da dahil olmak üzere Bitcoin fiyat hareketlerini destekleyen çeşitli faktörler söz konusu.
Gelin Bitcoin'in yükselişindeki faktörlere göz atalım denmiş. Bitcoin'e 570 milyon dolarlık giriş. Bitcoin yatırım ürünleri CoinShares'ın raporlarına göre son 7 gün içinde tüm girişlerin %99'unu meydana getirdi. Bitcoin'in toplam küresel varlıkları 67,5 milyar dolar seviyesine yükselmiş oldu. Bitcoin ETF'leri Yahoo Finance'in verilerine göre 11 Ocak'tan beri 5,5 milyar dolarlık giriş gördü. Bitcoin ETF'leri de Bitcoin fiyatları ile birlikte yükselişler yaşadı. BlackRock'ın Bitcoin ETF IBIT'i Wall Street'in 26 Şubat açılışı ile birlikte %5 oranında artarak all time high seviyesine ulaşmış, yani en yüksek seviyesini görmüş. Kurumsal yatırımcılar biriktirmeyi sürdürüyor. En büyük kurumsal Bitcoin yatırımcısı MicroStrategy Bitcoin satın almayı sürdürüyor. Şirketin kurucusu Michael Saylor, şirketin 15 Şubat ile 25 Şubat arasında ortalama 51.813 dolar fiyatla 155 milyon dolarlık 3000 Bitcoin satın aldığını açıkladı. Şirket şu anda ortalama 31.544 dolar fiyatla 6,09 milyar dolara satın alınmış 193.000 Bitcoin'e sahip. Foresight Investors verilerine göre ABD'deki 10 spot Bitcoin ETF 11 Ocak'taki lansmandan beri 5500 Bitcoin biriktirdi. Kurumsal yatırımcıların Bitcoin'e olan ilgisinin devam etmesi muhtemelen daha fazla artış beklentisiyle yatırımcılara da sıçrayacak. Burada gerçekten kurumsalın bu kadar satın alımlar yapması, özellikle MicroStrategy'nin Bitcoin 15.000 dolara düştüğünde de 20.000'de de 30.000'de de bu şekilde desteklerde bulunup biz almaya devam edeceğiz şeklinde açıklamaları aslında Bitcoin'in bu seviyelere gelmesinde en önemli katalizörlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Bitcoin vadeli işlemlerindeki açık pozisyonlar artıyor denmiş. CoinGlass verileri Bitcoin vadeli işlem piyasasına olan ilginin arttığını ve Ekim ortasından beri %102'lik artışla 23,43 milyar dolara yükseldiğini gösterdi. Bu Bitcoin'in 69 bin doların üzerine sıçradığı Kasım 2021'deki 24 milyar dolar seviyesine son derece yakın denmiş. Gerçekten veriler gitgide eski seviyelerine ulaşıyor. Bu da aslında boğayı tetikleyebilecek önemli olaylardan bir tanesi. Bitcoin OI'da yaşanan artış Bitcoin fiyatındaki mevcut volatiliteyi doğrularken lider kripto paraya olan ilginin arttığını gösteriyor. CoinGlass verilerine göre fiyatta yaşanan son yükselişin bir sonucu olarak 41,85 milyon dolarlık short pozisyona karşılık 9,7 milyon dolarlık long pozisyon tasfiye edildi. Yalnızca son 4 saat içinde 39 milyon dolarlık short pozisyon tasfiye edildi denmiş. Yani genel çapta baktığımızda burada Bitcoin'in fiyatını etkileyen önemli olaylar nelermiş? İlk olarak Bitcoin spot ETF'lerine girişlerin artması, Bitcoin halvinginin yaklaşması ve bu yaklaşmayla birlikte yatırımcıların biraz daha heyecanlanması ve bu heyecanla birlikte alımlarını arttırması.
En önemli olaylardan bir tanesi ve kurumsal yatırımcıların da yine aynı şekilde Bitcoin biriktirmeyi sürdürmesi ve burada satışların biraz daha azalması. Çünkü niye? Yükseliş ivmeli devam ediyor ve burada kurumsal yatırımcı satmayı çok fazla düşünmeyebilir diye düşünüyorum. Yükselişin sebepleri bunlar. Ana hatlarıyla baktığımızda tabi burada Bitcoin halvinginin gitgide yaklaştığını da belirtmekte fayda var. Evet, ETF'ler önemli bir detaydı ve ETF'lerden sonra, Bitcoin ETF'lerinden sonra Bitcoin'in fiyatı kademe kademe yeniden yükselişe geçti. Bu haberlerle birlikte özellikle zaten fiyat satın alınmıştı ve bu ETF'lerin onaylanmasıyla birlikte Bitcoin'de güzel bir yükseliş görmüştük. Sonrasında ne oldu? Sonrasında da bu az önce bahsetmiş olduğumuz ETF'lerin alımları artmasıyla, işte kurumsal yatırımcının yine alımları arttırmasıyla birlikte fiyat bu seviyelere kadar yükselmiş oldu ki zaten dün 54.000 seviyelerini aştıktan sonra kademe kademe çok daha güzel yükselişler gördük. Şu an için Bitcoin'de söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Amerikan borsalarının açılışıyla birlikte tabii biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Çünkü orası açıldığı zaman daha doğrusu volatilite biraz daha artıyor Bitcoin'de. Dün akşam da aslında biraz onun emarelerini görmüştük. Tabii orada volatilite arttı. Bu sefer olumlu yönde etki etti. Çünkü alımlar arttı ve bu sayede fiyatın yükseldiğini gördük. Bakalım ilerleyen saatlerde bizleri neler bekliyor. Dediğim gibi burada 57.100 57.400 aralığı güçlü direnç noktaları oluşturabilir ve burada yükselen trendin yine üst band noktası. Bu da yaklaşık olarak 59.100 59.200 dolar seviyeleri. Bu seviyelerde yine güçlü direnç noktaları oluşturabilir. Bu seviyelerin aşılmasıyla birlikte 69.000 dolar seviyelerine kadar hedef konulabilir diye düşünüyorum. Şu an için Bitcoin'de söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şeye yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.